Arkadaşlar, video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman haydi başlayalım. Baba. Baba. Ben çok sıkıldım. Baba, eve gideyim. Baba, uyudun mu? Baba, çok sıkıldım ya. Baba, eve gideyim. Baba, eve gideyim. Baba, uyudun mu? Beyefendi. Uyudunuz mu? Ne oldu? Ay, çok pardon. İçkiyi biraz fazla kaçırmışım da. İçkiyi biraz fazla kaçırmışım da. Ay. Beyefendi. Ha, evet. Beyefendi, biz para çekecektik de. Ha, para mı çekeceksiniz? Evet. Ne yapacaktınız? Saf mısınız ya? Valla neyi kıvırtıyorsunuz ya? Para çekeceğiz. Para, paramız yok. Ekmek yemir yeriz. Oğlum, para şuradan çekiliyor. Ha, doğru. Evet, ne yapacaktınız? Ya şunu imzalatacaktım. Ne? Bunu mu? Evet, neden şaşırdınız? Öf, tamam, imzalayayım, hadi hadi. Valla niye imzalatıyorsan onu da anlamış değilim. Al, imzaladım. Al beyefendi, onu değil, kalemi suratıma attınız. Aa, bana niye atıyorsunuz ya? Alın. Tamam. Tamam, şimdi git. Bas git. Pis herif. Yap ama çok sıkıldım. Eve gidelim ya. Eve gidelim. Lan. Oğlum. Yat lan şuraya. Ah. Ya senin gibi ben. Sövme sövme, kalk. Ya. Oğlum. Kalksana işte kalk deyince. Neyse, evet, siz ne yap? Siz ne yap? Aa, benim gitti. Siz ne yapacaktınız? Ben mi? Ben mi? He, sen. Borcunuz vardı bana. Eyvah. Kaç dolardı? 50 dolar. Ya öf ya. 50 dolar borç mu olur? Öf.
Hı, al git. Heh, verin. Çok güzel. Neyse hadi ben de gidiyorum. Borç için mi geldin yani? Merhaba merhaba. Ben şu yaprağımı değiştirecektim. Ne oldu? Seni ahmak. Ne? Ahmaksın sen. Oğlum yaprağı neden benden istiyorsun? Marketten elmadan çıkarsana. Doğru. Neyse siz şu yaprağımı alın. Evet iyi. Ver. Çıkartın siz. Heh. Ben gidiyorum. Tövbe tövbe. Evet sıra bende. Yok, bu silahlı olmaz. Bu silah iğrenç. Bu silah olmaz. Aha bu silah. Ne oluyor yine mi? Paraları veremem. Aa, param yok. Aa, double kill. Tamam beni vurma. Para ver. Para ver. Param yok. Para ver. Aa. Aa, beni de vurdu. Aa, yüzüm. Aa, yüzüm kanıyor. Paraları sökün. Paraları sökün evet. Lan ne oluyor? Paralar. Fazla mı abarttım? Para! <clears throat> Adam havada duruyor lan. Ya neyse şimdi ben buraya C4 düşeceğim bir sürü. Evet. Buraya bir sürü C4 düşeceğim. Bankayı patlatacağım. Evet şimdi kaç kaç kaç. Evet şimdi patlatıyorum. Dur polis. Ne? Polis mi? Eyvah. Basıyorum lan. Sakın. Ah. Sadece ora patladı. Ha ha ha.